Evet, merhabalar. Bugün önceki videomda söz verdiğim gibi Lucky Patcher hakkında biraz bahsedeceğim ve Iconify'da eksi bilgi vermişim. Şimdi Iconify için şöyle hemen ekran paylaşayım hemen. Iconify için LSPosed lazım. LSPosed yani Xposed için de root lazım. Zaten o modelleri de ben kanalımda paylaşmıştım. Yani linke bakabilirsiniz ve Iconify için ekstra stok arayüzü isimli bir ekstra bir yedek oluşturdum. Onu kullanın. İsteyenler onu kullanabilir. İsteyenler benim yaptığım özelleştirmeleri yapmak için direkt Iconify'daki yedeği kullanabilir. İstemeyenler de stok arayüz olanını kullanabilir. Yine isteyenler saati düzeltmek isteyenler için yani şu göstereceğim birazdan. Ekran gelirse. Şöyle tüm ekran dedik, başlat dedik. Tüm ekran başlat. Evet. Şuradaki saati düzeltmek isteyenler şöyle çıksın abi. Girsin Iconify'a. Ekran sarı çünkü gece ışığı açık. Girsin abi. Burada ince ayarlar. Burada Xposed menüsü. Burada başlık saati. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz saati çıkarabilirsiniz. İsterseniz başka bir saat seçebilirsiniz. Evet, buradan saati ayarlayabilirsiniz. Stok arayüzü kullanıyorsanız. Eğer stok arayüzü dışındaki bir yedek kullanıyorsanız buradaki özelleştirmeleri tek tek kurcalamanızı tavsiye ediyorum. Şimdilik kalsın. Evet, kısa bir video olacak. Bu zaten 5 dakika mı 10 dakika mı ne bir şey olur. Şimdi arkadaşlar bunun için ya Play Store'u hileli yapmamız için, Play Store'u modlamamız için Lucky Patcher yüklememiz gerek. İnternetten yükleyebilirsiniz. Ben yine linkini vereceğim. Buradan araçlara giriyoruz. Tabii ki burada bunu yapmadan önce LSPosed'da aktifleştirmeniz gerek. Şöyle buraya giriyorsunuz. Aşağı kaydırın. Burada Lucky Patcher. Ben isim değiştirdim. Lucky Patcher olacak sizde. Bunu açıyorsunuz. Ardından şöyle aşağı kaydıralım. Lucky Patcher'a giriyoruz. Bu araçlara giriyoruz. Buradan xposed ayarlarına giriyoruz. Şu iki hepsini açıyorsunuz. Bunun ekstra sistem yükünü arttırır diyor. Ben kullanacağım çünkü lazım oluyor. Yani bunu da açmayı unutmayın. Şu tüm seçenekleri açın işte. Açık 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 açık. Uygula diyorsunuz. Şimdi şans faktörü var bunda. Yani bazen yeniden başlatmanıza gerek yok. Bazen yeniden başlatmanız gerekiyor. Ben o yüzden test edeceğim. Şöyle nasıl test edeceğiz? Xposed ayarlarına giriyoruz. Tekrar yine yavaş test başlatabiliyoruz. İnşallah gerek kalmaz. Gerek kalırsa da yine yeniden başlatırım ben.
Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gerek kalmadı. Eğer yeniden başlatma isterse, yani burada başarısız başarısız derse yeniden başlatalım sistemi. Tamam diyoruz. Burada işimiz bitti. Şöyle geri çıkalım. Araçlar diyoruz. Burada aşağı kaydırıyorum. Play Store yükle diyorsunuz. Burada ben bu maksimum kullanacağım. Siz de maksimum kullanın. Maksimumda güncellemeleri yapmıyor. Aynı versiyonda kalıyor. O yüzden mantıklı ve güzel yani. Burada Modlu Play Store 45.0 45.30 maksimum versiyon. Bunu kullanacağım. Bu açık, şu iki seçenek kapalı tutsun. Yükle diyoruz. Evet diyoruz. Bekliyoruz. Şu an Play Store kaldırdı ve yükledi. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi benim arayüzüm zaten stok yani. Sadece işte buradan kameradan sağa taştığı için ve bunu da kolay erişebilmek için aşağıya aldım. Onun dışında her şey stok, gördüğünüz gibi konular stok. Önceki videodaki gibi değil. Bu çubuk da böyle uzun. Bu çubuğu böyle uzun bıraktım çünkü uzun olması hoşuma gidiyor. Ve evet, şimdi internet ve erişim Ses gitti. Görüntü geldi. Ama ne garip bir program bu ya gerçekten. Close connect dedim. USB. Evet, tekrar deneyeceğiz. Ama dikey olmuyor, yatay oluyor. Yani şey yatay olmuyor, dikey oluyor. Ona yapacak bir şey yok. Ben yine şey göstereyim dedim. Çünkü video uzuyor çünkü. 10 dakika oldu. Tek bir uygulama Hill Climb Racing. Tek bir uygulama Hill Climb Racing. Evet, böyle oluyor yani, yapacak bir şey yok ona da. Best screen diyelim. Ha, eşşoğlu eşek işte. Neyse. Zoomlayın siz bunu, tamam mı? Paraya giriyoruz buradan. Kontrol edebiliyor muyum? Edemiyorum. Çünkü lanet olasıca yanlış kontrolde kullanıyor. Evet, burada gördüğünüz gibi, evet, bir dakika ya. Sen tüm sırrı bozdun şimdi. Dikey bir uygulamada göstereceğim bunu. Çalıştığını yani. Ama dikey uygulamada benim satın alma yapabileceğim yok yani. Nerede? Subway Surf var da Subway Surf'de çalışmıyor. O zaman yani yapacak bir şey yok. Hill Climb Racing var bir bildiğim. Şöyle arkadaşlar yani ben yine göstereyim. Şöyle para tıklama dedim. Mesela 8000 80.000 istiyorum. Tıkladım. Burada evet diyeceğim. Gördüğünüz gibi alışveriş tamamlandı gördüğünüz gibi. Ücretsiz bir şekilde kullandık. Play Store'dan indirdim bu oyunu bu arada. Ama bunu göstermeyecek çünkü ben Swift Backup'la oyunu yedekleyip geri yüklüyorum. Büyük ihtimal hiçbir şey göstermeyecek gördüğünüz gibi. Ama oyun orijinal yani, merak etmeyin. Evet, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Evet. Şunu kapatalım. Exit. Yok, bir dakika. Bir de kapatalım, öyle çıkalım. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Peace.